Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir günden herkese selam. Şimdi bugün şöyle gündüz gözüyle bir Batum'u gezeceğiz. Sonra kumarhanelere gideceğiz. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Dün kaldığımız yerden ayrıldık. Bugün farklı bir yerdeyiz. Merkeze biraz daha yakın bir yerde olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Dün on beş dolara kalıyorduk. Bu sefer iki kişi toplam yedi dolara kalıyoruz. Bu da toplamda on lira yapıyor kişi başı. Yani yirmi liraya kalıyoruz şu anda. Şimdi bakalım şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şurada karşıda bu arada para bozdurmuştum. En iyi kuru orada ben gördüm. Türk lirası cinsinden güzel bozuyor. Ya Sarp'ta sıfır nokta sekize sıfır nokta sıfır sekize bozuyordu. Burada sıfır nokta sıfır doksan altıya bozuyor. Sarp'ta altı yüz lira bozdurmuştum. sekizden, sıfır nokta sıfır sekizden bana kırk yedi lari verdi. Burada bozdurduğumda mesela kaç? bin lari, daha doğrusu bin lira bozdurdum. Burada da doksan altı lari verdi bana. Yani normal şartlarda mesela orada bozdursaydım seksen lari verecekti bin lirayı. Ama burada bozdurdum, doksan altı lari verdi. on altı lari, on altı lari neredeyse bir buçuk günlük konaklama yani, bir de öyle düşünün. İyi para baktığın zaman. bire on olarak hesaplayabilirsiniz Türk lirasına. Yani tam olarak bire on değil ama yani dokuz falan, ama bire on olarak düz hesap ayarlayabilirsiniz. Yani anlamanız için. Mesela bir larilik herhangi bir şey on lira olarak düşünebilirsiniz. Ortalama fiyat. Tabii on liradan bu daha ucuza geliyor ama yani dokuz altmış falan yapıyor ortalama. Yani bunun da yuvarladığın zaman zaten on liradan daha anlaşılır bir şekilde yapabiliyorsun. on beş ila yirmi dolar arasında ama hele ki Balkanlara nazaran çok daha ucuz. Balkanlarda genelde on on beş dolar arasındaydı konaklama ama burada çok rahat bir şekilde on dolara gayet güzel yerler bulabiliyorsun günlük. Ha, Airbnb'de baktık. Airbnb'de de günlük olarak ortalama on beş ila yirmi dolar arasında ama yine güzel yerler yani. Öyle hani ücra köşelerde değil, gayet merkezi yerlerde on beş ila dediğim gibi yirmi dolar arasında Airbnb'den de ev bulabiliyorsunuz. Ev olduğu için apartmanın sadece geneline, yani direkt olarak geneline veriyorsun. üç kişi geldiğin ya da dört kişi geldiğin takdirde çok daha uyguna geliyor. Bir evde kalmak var, bir hostelde kalmak var. Orası sizin tercihiniz. Susadım ben ya. Şuradan bir su alalım.
İçiyor mu? seksen tetri.
Belki sanat.
Bu arada daha öncesinde Gürcistan'a gelmiş olan arkadaşlarımla konuştum. Dedim ki ya hani arkadaşlar ben nerede güzel yemek yiyebilirim? Burada hani var mı bildiğiniz bir kafe ve güzel yemekler yapan? Abi kime sorduysam adamların hepsi bana kanka kumarhaneye git, en mantıklı kumarhane diyorlar. <laughs> Bir de hani para vermiyor musun kumarhanede yemeğe? Ve aynı zamanda mesela sigarayı da kumarhaneden ücretsiz bir şekilde alabiliyormuşsun. Böyle olduğu zaman biz de bunu tabii ki değerlendirmeyeceğiz mi? Tabii ki değerlendireceğiz. Bakalım yemekleri nasılmış? Merak etmiyor değilim açıkçası. Zaten burada birden fazla var. Bütün genelde ünlü otellerin alt katlarında kasinolar mevcut. Evet, şimdi şehir merkezine geldik. Şöyle gösteriyorum. Biraz hızlı gel. Bu arada şu ana kadar ben yaya geçidinde öyle çok fazla beklediğimi de aman arabalar geçsin vızır vızır da ben geçeyim diye beklediğimi hiç görmedim. Beklemedim yani genelde. Araçlar duruyorlar yaya geçitlerinde. Tabii siz yine temkinli olun, böyle bir en nihayetinde burası da Avrupa ülkesi olmadığından dolayı insanlar çok da dikkat etmiyorlar yani. Ama Türkiye'ye nazaran baktığın zaman çok daha dikkatliler. Binalar böyle eski ve ciddi manada çok böyle cezbedici duruyor. Baksana şuna. Enteresan bir şekilde mesela bak Türkiye'de çok fazla Lexus kullanılmıyor ama burada inanılmaz fazla Lexus var. Ve araçlar genel olarak ucuz.
Burada arkadaşlar bildiğiniz üzere, o yüzden yani yakıt da çok pahalı değil. bir, bir otuz, bir yirmi dolara tekabül ediyor. E insanların zaten ben burada şimdi asgari ücrete baktım, ortalama üç yüz elli dört yüz dolara yakın bir para söylüyor ama insanlar yani bu paraya çalışmıyorlarmış herhalde burada. Biraz daha yüksek aldıkları fiyat ve genelde insanlar büyük motorlu araçları çok daha fazla tercih ediyorlar gibime geldi. Yani gördüğüm kadarıyla, çünkü çok fazla büyük motorlu araç da var. Burası altı Mayıs Parkı olarak geçiyormuş bu arada. altı Mayıs Parkı'na doğru gidiyoruz. Diyor ki Batum Merkez Parkı. Şehirde mutlaka gezip görmeniz gereken ve ayrıca rahatça dinlenebileceğiniz bir yer olan Batum Merkez Parkı bin sekiz yüz seksen bir yılında iki ünlü bahçıvan Resler ve M D Alphonse tarafından tasarlanıp kurulmuştur. Park bir gölün etrafında bulunmaktadır. Parkta Yunus Akvaryumu, akvaryum ve çocuklar için atraksiyonlar bulunmaktadır. Bu arada burası hemen Türkiye'ye çok yakın olduğundan dolayı açıklamalarında Türkçe de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Elmas, bu arada bir şey soracağım. Bu göl yapay mı?
Ne yapayım?
<laughs> Evet. Evet, burada müzik yapan bir arkadaşımız daha var. Daha var derken yani müzik yapan bir arkadaşımız var. Çok iyi. Gerçekten çok böyle huzur verici bir havası var buranın. Hadi gel buraya bakalım. Minik bir iskele. Buradan yüksek ihtimalle o deniz bisikletlerine şimdi ortaya doğru onları bağlamışlar. İnce balık tutuyor herhalde. Evet, balık tutuyor burada. Burada da yüksek ihtimalle o deniz bisikletlerinin iskeleleri bunlar ama şu anda sanırım kullanmıyorlar, kullanılmıyor. O yüzden de ortaya doğru çekilmiş bir şekilde. Bir karşı tarafta var iskeleye yakın ama onları da bilmiyorum dediğim gibi. Şimdi park böyleydi. Şimdi sahile doğru gidiyoruz bakalım. Bir de sahil turu yapalım. Bak bu da yeni yapılan bir bina. Bakın zor görüyorum. Burası da sahildeki parkın giriş tarafı. Çok neden ben anlamadım bilmiyorum ama inanılmaz böyle kendimi şey hissediyorum, iyi hissediyorum ya. Çok böyle şey huzurluyum, anladın mı? Pozitif enerji var yani bende. Orbi bu arada buranın inşaat ciddi manada çok büyük bir inşaat firması. Bu Orbi her yerde. Her yerde, ciddi manada her yerde. Orbi. Ee, Hani düşüyor mu böyle abi? Sorduk. Sorduk, düşüyormuş. Allahu Ekber mi? yirmi üç bin beş yüz yazıyor. Satılık diyor. yirmi üç bin beş yüz ne yapıyor? Ortalama iki milyon üç yüz bin falan mı? Yo. iki yüz otuz beş mi yapıyor? Ne yirmi üç bin beş yüz yazan şey neydi acaba? Bir yirmi, aha bak şu şu. Apartman diyor yirmi üç bin beş yüz. Herhalde iki yüz otuz beş bin lira değildir yani. Yok yok değildir ya. Değildir, onda bir şey vardır onda yani. iki yüz otuz beş bin. Belki iki sıfır atmak gerekiyor. Belki iki milyon üç yüz, üç yüz bin olabilir aynen. Belki iki milyon üç yüz elli bin aynen. Olabilir. Bu kız gene kayboldu. Geliyor. Burada böyle beachler var. Gayet güzel, gayet düzenli. Ben beğendim. Farklı şeyler bulduğum zaman tekrardan açarım kamerayı, sizlere gösteririm. Evet, burada güzel bir restoran var. Neymiş? Gastro. Çok tatlı böyle dışı ama kapalı.
Yani sahili hep ofisi kapatıyorlar. Hep siyah.
Gastro Way. Evet, burada sokak müziği yapan bir abimiz var. Ah, gündüz gözüyle gündüz hali. Bu gerçekten ışıklar yanmayınca böyle biraz sönük kalıyor. Dün gece burası ciddi manada böyle ışıl ışıldı. Evet, Ali'nin o da hemen şurada.
Allah'ım sana.
Evet, bu Alemin hızlı gezgini.
Kardeşim.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Ya, ya ben de diyorum var ya.
Canımın içi, ne haber? Çok özledim seni.
Vallahi ben de seni çok özledim.
Ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım kanka, takılıyorum öyle.
Nasıl gidiyor?
Sen ne yapıyorsun? Kötü.
Neden?
Çünkü satış olmuyor kardeşim.
<laughs> Satış ol <coughs> Satış olmuyor, bir de üstüne batmışsın.
Ya burası Makedonya'ya benziyor. Bak bak.
Evet, bu, burada her şey var bu arada. Bak arkadaşlar. Bileklik. Aynı zamanda da top. üç topu düşür, kaç para veriyorum buna?
Ada yirmi.
yirmi lira. Kaç para atmak bir kere atmak?
beş. E, iki kere atmak beş.
İki kere atmak beş.
E, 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 hemen deniyorsun.
Aleykümselam, merhabalar merhabalar.
Hemen deniyorsun kardeşim.
Nereden vuracağız?
Seni çekiyorum.
Ha, nereden vuracağız ama?
İstediğin yerden vurabilirsin.
İstediğin yerden.
Evet. Aa.
Ben bunu düşüremem amca.
<laughs> Hadi bir daha dene.
Bir de zemin yamuk ama. Yok, sağa doğru ivmeleniyor.
Öyle değil abi, şöyle vuracağım.
Zemin yamuk. Zemin.
E kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Ben ne yapayım canım? Özledim seni, yaşlanmışsın ya.
Oğlum yaşlandım. Saç sakal birbirine girdi.
Vallahi. Yemin ediyorum yaşlanmışsın. Ne var ne yok? Az şunu kapatalım da muhabbet edelim.
Ya ne olsun?
Biraz biz Mami ile hasret giderelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan açacağım videoyu. Hadi şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ya böyle ya ben e,
Evet arkadaşlar. Şimdi bir hostele gideceğiz. Tesadüfe bakın ki ne oldu? Biz arkadaşlarla, bu arkadaşlarla görünmüyorsunuz ama
Hello my friend.
Muhammed ve neydi adın kanki? Doğukan. Doğukan, özür diliyorum canım benim. Muhammed ve Doğukan'la aynı hostelde kalıyormuşuz. Muhammed'i zaten ben tanıyorum. Muhammed Balkanlardan tanışıyorduk Muhammed'le.
Aldatıyor kardeşim beni.
Doğukan Doğukan'la da burada tanıştık. Tesadüfen aynı hostelde kalıyormuşuz. Şimdi onların çantalarını bırakacağız. Oradan bir hep beraber kumarhane turumuz var. <laughs> Hadi bakalım. Birkaç tane kumarhane gezeceğiz. Bu arkadaşlar da deliler gibi böyle gitmişler, gezmişler her yeri. Ondan sonra bir neydi? Tombala mı?
Tombala. Tombala'ya gideceğiz.
Tom, evet, tombalacı bulmuşlar bir tane. Diyor ki
Arkadaşlar bütün cennetten kovulanlar orada.
evet, bütün diyor cennetten kovulanlar orada. İnanılmaz diyor, sıcak samimi bir ortam var. Hepsine gireceğiz. Bütün gece alemi bu saatten sonra bizden sorulur. Hadi bakalım. Bu saatten sonra Batum düşünsün. Şimdi biraz eğlence zamanı. Evet, şimdi kumarhaneye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası bu arada Radisson Blu Otel. Aynı zamanda zaten sabah da bahsetmiştim buradan. Alt tarafı buranın kasino. Buraya girmeyeceğiz ama daha ile ilerisinde başka bir kasino daha varmış. Oraya gideceğiz. Neydi adı? Empire mı?
Evet, burada galericiler, pırla-, pırlantacılar görüyorsun. Arabaların segmenti değişti hemen.
Ya bu araba da şey kanka, kasino arabası seni sınıra götürüp bir götürebiliyor veya getirebiliyor. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Abi bu, bu da kasinonun arabası.
Ama belirli bir miktardan sonra yüksek ihtimalle.
Tabii canım. Param var.
Evet. Paran varsa ücretsiz bir şekilde seni çuvallarla beraber uğurlayabiliyor.
Belki de hiçbir şey olmaz. Donla.
Veda <laughs> belki de vedalaşıyor seninle. Kasinoya ama arkadaşlar bunu böyle hani insanları teşvik etme amaçlı değil. Sadece görmeniz için gidiyoruz bu arada.
E, yatırım amaçlı değildir.
Ha, yatırım tavsiyesi değildir yani. O yüzden hani elimizden geldiği kadar da bu arada çekmeye çalışacağız. Yüksek ihtimalle çok fazla çekemeyeceğiz ama içeriden bir iki tane görüntü en azından şöyle üç beş saniyelik aktarmaya çalışacağız size. Şöyle bir şey var. Hani dediğim gibi biz giriyoruz ama hani siz görmeniz açısından giriyoruz. Yoksa hani aman gidin kasinoya para kazanmak için zaten kumar oynanmaz. Bunu bir kere aklınızdan çıkarın arkadaşlar.
Her zaman kasa
Böyle bir şey yok. O yüzden
Ya ben de seni arıyorum.
şöyle yapın. Oynamayın arkadaşlar. Biz gidiyoruz sadece görün diye yani. Bu kadar. Hadi bakalım.
Var ya patlarlardı bak.
Arkadaşlar şimdi bu kasinodan çıktık. Niye çıktık? Çünkü ilgilenmediler daha doğrusu. Açıcı yani böyle söyleyeyim. Bu daha mantıklı. Çünkü baktığın zaman oraya gidiyorsun ve hani biz eğleniyoruz ama insanlar orada para kazanıyorlar yani baktığın zaman. Ve hani hatırı sayılır da bir rakam harcadık, problem yok. Ama sonuç olarak ne yaptılar? İlgilenmediler. Biz de dedik ki madem öyle tamam problem yok, ilgilenmeyebilirsiniz. Biz de çıktık. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Yani zaten öyle çok büyük paralarla oynamadığımızdan dolayı maksat eğlence. Ama hani tam olarak orada eğlenemedik. Şimdi asıl eğleneceğimiz yere gidiyoruz. Bakalım şimdi nasıl olacak. Evet arkadaşlar, kumarhaneden yeni çıktık. Keyifliydi, çok eğlendik. Güzeldi, eğlenceliydi, çok eğlendik. Kaybedenler kazananları gördük. Bugün biri gözlerimizin önünde on dört bin lira yani yüz kırk bin lira kazandı. Güzeldi, keyifliydi ve eğlenceliydi dediğim gibi. En azından onları görmek eğlenceliydi yani. Bizim dediğimiz gibi amacımız zaten para kazanmak değildi. Kazanmadık da çok da kaybetmedik. Problem yok. Şimdi hostele doğru gidiyoruz. Evet, bugün de bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz sizleri öpüyor. Teşekkür ediyorum çok. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda hosteldeyiz ve burada e, hostel sahibi Ivan şarap yapıyormuş kendisi. Rica ettik şimdi. Bize de bir tattıracak. Bakalım şarabın tadı nasıl. Burada şimdi şöyle göstereyim bu arada. Burada Bunu da buradan damıtıyor. <laughs> Burada hazırladığı, hazırlayacak olduğu.
Just a little. Just a little.
This one ready?
Yes.
Evet.
Acı mı tadı?
For everyone then.
Very
Bunları satıyor mu?
Yo.
Kendi içiyor sadece.
Hı.
Not grape.
Yes.
Üzüm değil diyor. Ha?
Neymiş? Bu mu? Erik mi?
Oo.
Bu baya güzel. Ben çok beğendim.
Bu iyiymiş.
Erdem tadına bakmışım, ona göre artık.
Dur bir dakika. Hayır, iyi, iyi, iyiymiş bu.
Ona göre içeceğim.
Erik.
Ben çok beğendim abi. Vallahi çok güzel.
Wow.
Oo.
Sniff to finish.
No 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 thank you.
Oh.
Oğlum.
Tadı güzel abi.
Şalgam gibi la.
Ay ben şalgam içmedim.
Böyle ekşimsi bir şey. Hello. What?
Nice to meet you.
Your name?
Pavel.
Pavel. Okay, nice to meet you, Mario.
Tanımadım. Elmas.
Erdem. Cheers.
Cheers.
Nazdrovya.
Another yes.
O zaman Nazdrovya.
Nazdrovya. <laughs>
Bu çok iyi. Ekşi tadı var.
Şarap da.
Hmm.
Ama lezzetli.
Bizim, bizim içtiğimiz şaraplar böyle değil Türkiye'de.
So delicious.
It's strong. It's strong, so be careful.
Yeah yeah. Oğlum bayağı iyiymiş ya. Bak dikkat et be boğum diyor. Fena diyor. Acayip güçlüdür diyor. Ha diyor.